Bir adet Nescafe'mizi koyuyoruz. Şöyle çöpe atıyoruz. Ortalığı dağıtmıyoruz. Kaynattığımız suyumuzu böyle görüyorsunuz ki buhar çıkıyor. Lık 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 lık. Duydun o sesi. Böyle koyuyoruz. Nescafe'miz hazır. Bu kadar. Çay kaşığım olmadığı için yemek kaşığının arkasıyla karıştırıyoruz. Burasıyla da karıştırabilirdik. <laughs> Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Neyse bunu soğumaya bırakıyoruz. Şeker koymadım. Üçü bir arada zaten, ne şekeri? Şekerli ya zaten üçü bir arada. Ayşe de bekliyor. Tamam. İstekleri açık mı onun alayım ben onu. Ablam odadan Maya'yı attı. Şöyle yatağıma geçeyim. Kumandam nerede?
Kanka.
Kanka dur, kumandayı bulamadım ya. Of. Ayşe.
İbocan teşekkür ederim.
Ya kanka bu Maya niye böyle sesler çıkarıyor ya?
Ama gitme beni. Ya Burak ya. Delirtme beni.
Bak sus.
Kanka gel bak winlerime bak şimdi.
Bakayım.
Chat çift tıklayın.
Oha Ayşe, biz bu arada en son üç gün önce yayın yapmışız.
Yapamadık ki. Ha. Tamam hatırladım. Sen şeydeyken, Alaşehir'deyken.
Aynen.
Chat Allah'tan iman gücü yapın dedim. <laughs>
Arkadaşlar bir iman gücü çift tıklayabilir miyiz? Kanka bana alkollü müsün diyorlar. <laughs>
Alaka.
Arkadaşlar gerçekten e, sadece uyudum ve ben uyandığımda çok sersem oluyorum yani. Uyandığımda ne bekliyorsunuz benden? En son Aysude ile konuştuk zaten. Kanka seninle konuştuk. Ben bir uyudum. Yeni uyandım.
Saat kaç lan? Oha.
Ve hala uykum var kanka.
Hakan da gitti. Sait Emre de gitti. Ben, benim winlerim gitti. Hayat şu an bana çok zor geliyor.
Hiç inanmıyorum.
Çok zor.
Hiç inanmıyorum şu an sana Aysude.
Yemin ederim.
Kanka bugün sabaha kadar yayın yaparım herhalde ben büyük ihtimalle.
Uyuyamayacaksın değil mi?
Vallahi ya. <laughs> Pardon yanlış oldu, ben alkollüyüm demişim de. Berk teşekkür ederim.
Eğlence.
Aa, elli jeton. Ay Suze. elli jeton arkadaşlar. Yani oluyor ki bu üç tane parfüm oluyor. bir, iki, üç. üç adet parfüm ya bir tane çay.
Teyzeme teşekkür ederim.
Nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Evet biz yaparız. İnanıyorum. Kanka yaptık.
Yardım et.
Seymen teşekkür ederim.
Yardım et.
Ayşe.
Yardım edin lütfen.
Berk teşekkür ederim. <laughs> Şu an atılan her şey iki katı arkadaşlar. Gel lan buraya. Ayşe. Kanka bir şey diyeceğim. Biz bayağıdır görüşmüyoruz ya.
Ne zaman
Berk teşekkür ederim. Selçuk teşekkür ederim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Lütfen beni engelle. Mesela bana bunu yazasıya kadar. Beni girip hesabımdan engellesen. Ne kadar sağlıklı bir durum olur biliyor musun? <laughs> Burak teşekkür ederim. Kanka Burak attı. <laughs> Selçuk teşekkür ederim. Berk teşekkür ederim. <laughs> Hocam sen en son uyuyor, uyumuyor muydun? Uyuyordum. Bir uyandım, gözümü açtım şöyle. Saçımı topladım hemen şöyle şöyle şipşak.
Biri beni kurtarsın. <laughs> Ben bu on iki bini boşuna biriktirmedim. Biri beni kurtarsın.
Ondan sonra uyandım arkadaşlar. Papağan gibi evde dolaşıyordum. Uyuyamadım. Geri uyumaya çalıştım hani. Şurada cebelleştim bir iki saat uyumak için. Olmadı yani.
Ya girenler ya.
Feride dün kaça kadar yayın yaptın? Hiç hatırlamıyorum. Üç.
Kendi yayını açtı.
Kanka gece ben, ben